Doğduğun Ev Kaderindir'de Mehdi öldü arkadaşlar ve Mehdi'nin diziye veda etmesi dizinin reytinglerini düşürecek gibi duruyor. Zeynep Mehdi'nin ölümünden kendisini sorumlu tutacak ve Mehdi öldükten sonra büyük bir vicdan azabı çekecek. Mehdi'siz ne yapacağını bilemeyecek. Özellikle Mehdi'nin tutuklanıp hapse girdikten sonra başına bunların geldiğini, ilk başta Mehdi'nin lafını dinleyip Barış'la çalışmak için bu kadar direnmeseydi bunların hiçbirinin olmayacağını düşünecek. Bu da Zeynep'i Barış'tan uzaklaştıracak. Ayrıca Zeynep Barış'la kendisinin yakınlaştığını, bunun da Mehdi'nin söylediklerini ve onu kıskanmasının aslında haklı bir sebebe dayalı olduğunu düşüncesi Zeynep'in iyice psikolojisini alt üst edecek ve Zeynep psikolojik tedavi görmeye başlayacak. Diğer taraftan anneleri ise Zeynep'in üstüne çok gelecekler. Zeynep annelerinin farklı farklı onunla ilgilenmesinden çok bunalacak ve ne yapacağını bilemeyecek. Diğer taraftan Barış ise arkadaşlar Zeynep'in bu tavırlarından çok sıkılacak ve artık Zeynep'le evlenip mutlu olmak isteyecek. Ama Zeynep'in depresyonda olması Barış ile Zeynep'in ilişkisinin kopma aşamasına gelmesine sebebiyet verecek. Özellikle Barış'ın ablası sık sık ben sana söylemiştim bu kızla birlikte olamazsın demiştim gördün mü diyecek ve bu da Barış'ı çok üzecek. Diğer taraftan Savaş ve Emine arasında da yeni bir aşk doğuyor. Savaş ve Emine evlenecekler arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir de Mehdi olmadan sizce senaryo nasıl ilerler? Mehdi'siz bir Doğduğun Ev Kaderindir ben düşünemiyorum. Dizinin bu senede sezon yapacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Siz de Mehdi'nin diziden ayrılması hakkındaki fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazıp kanalımız Şok Oldum'a abone olun. Hoşçakalın.